Merhaba sevgili izleyenler. Düğünümüz var, Oylumtan ile Düğünümüz Var programından, Cine beş ekranlarından yine sizlerleyiz. Ve sizlere seslenirken bu sefer de çok farklı bir platformdan, farklı bir köşeyle sizlerin evlerine konuk oluyoruz. Neden farklı? Hani her zaman tabii düğünler, düğün hazırlıkları, düğüne hazırlığına giderken neler yapmanızın bilgileri değil. Bununla da ilgili hani daha çok yurt dışındaki, Türkiye'den yurt dışına yerleşecek ve özellikle yabancı dile ihtiyaç duyan tüm izleyicilerimiz ve gelin damatlarımızı ekran başına bekliyoruz. Şimdiki konuğumuz Çiler Hanım. Kendisi e, özellikle yurt dışı ve e, belli eğitimlerle ilgili, hani yüksek seviyedeki eğitim, İngilizce eğitimlerle birlikte danışmanlık yapıyor. Kendisinden öğrenelim bakalım bize nasıl yardımcı olacak. Özellikle e, yabancı ülkeye yerleşecek olanları, değil mi Çiler Hanım? Öncelikle hoş geldiniz programımıza. Nasıl gidiyor?
Aslında en yoğun dönemimiz. Hem evlilik öncesi hem e, kariyer öncesi, iş değişiklikleriyle ilgili bütün dil eğitimlerine yönelik hizmet verdiğimiz için en yoğun dönemimizdeyiz.
Peki. Şimdi anlattığınız hizmetleri ama aslında bu kadar hani küçük, kısa başlıklarla değil. Biraz detaylandıralım mı? Ne dersiniz?
Tabii ki. Aa, tamamen bireysel ve kişilerin ihtiyaçlarına yönelik eğitimler veriyoruz. Yani kişinin ihtiyacı eğer evlenip yurt dışına gidip orada gittiğinde bir iki ay içinde iş bulabilecek İngilizce yeterliliğine sahip olmaksa ona göre bir müfredat belirliyoruz ve birlikte bir proje gibi düşünüyoruz bunu. Neredeyiz, nereye gelmek istiyoruz, ne kadar zamanımız var ve bu zamanda buraya en etkili nasıl gelebiliriz?
Peki genelde verdiğiniz hani bu eğitimler, bu kapsadığı süre yeterli geliyor mu sizce eğitim alanı?
Şimdi bazen geliyorlar, bir ay süremiz var diyorlar. Şimdi diyoruz ki bir ayda hiçbir şey yapmamaktansa bir aylık çok yoğun bir programla en azından psikolojik olarak rahatlayacak kadar ya da e, tek başına e, kendi hayatını idame ettirecek kadar İngilizceyi verebiliyoruz. Ama minimum bir, bir aylık süreye ihtiyacımız var. Ama e, öğrenci adayımız bize üç ayım var derse süper. O zaman üç ay sonra gittiğinde direkt ilk haftadan itibaren işe girebilir pozisyona gelebiliyor.
Öyleyse burada şunun altını çiziyoruz. İzleyicilerimize dikkatle dinlemiş olacaklar. Yani buraya gelmeden önce, sizden bu eğitimi almadan önce, özellikle yurt dışıyla bağlantısı varsa kişinin daha önceden başvurması daha faydalı, değil mi?
üç ay yeterli bir süre. Tabii ki altı ay önce gelse çok daha yeterli olabilir. Ama e, bir aya kadar indir, e, eğitimlerimizi indirgeyebiliyoruz. Çok yoğun programlar oluyor. Ama üç ay ideal bir süre diyebiliriz.
E, Peki gelen e, portföyler e, kimlerden oluşuyor? Hani sadece tabii kişiler değil, mesela işte evlenecek veya e, yabancı dile ihtiyaç olanlar değil, değil mi? Kimler var?
Yani e, bizim öğrenci potansiyelimiz Okul çağından başlayıp e, altmışlı altmış beşli yaşa kadar genişliyor. E, genelde iş hayatında olacak kişiler ya da iş hayatı öncesi okulunda iyi bir eğitim alıp okulunu bitirdiğinde ben İngilizce bilebiliyorum mu C V'sine yazmaktan ziyade İngilizce mülakat yapabilecek hale gelmek isteyen kişi.
Bu çok güzel bir nokta. Çünkü buna geleceğiz şimdi.
Biliyorsunuz İngilizce, İngilizce zaten öğreniliyor.
Mülakat.
E, kağıt üstünde öğreniliyor ama bir iş görüşmesine gidildiğinde e, hadi şimdi background'una İngilizce olarak devam edelim dediğinde kişiler kilitleniyor. Bildiklerini de konuşamıyorlar. Neden? Çünkü konuşmadılar şimdiye kadar. Konuşmadıkları bir şeye hakim olmak çok farklı bir şey.
Pratik yok çünkü Türkiye'de yaşıyoruz. İngilizce hani eğitiminden öyle bir okuldan, üniversiteden bile alsak, hani yoğun İngilizce alsak Türkçe konuşuyoruz aynen.
Kağıt üstünde kalıyor.
Gramerde kalıyor.
Okuduğunu anlayabiliyorsun, duyduğunu anlayabiliyorsun, İngilizce müzik dinleyebiliyorsun ama kesinlikle kendini İngilizce ifade edemiyorsun. Bizim zaten uyguladığımız tüm sistemler İngilizce öğrenmeye yönelik değil, İngilizce konuşmaya yönelik. Yani İngilizce hakimiyeti. Dolayısıyla okul dönemini bitirip iş hayatına atılmak üzere olan kişiler, iş hayatına yeni başlamış ama sırf dil yüzünden istediği yere gelememiş kişiler ya da istediği title'a gelmiş ama şirketi yabancı bir evlilik yapmış. Artık İngilizceye ihtiyacı var. Kariyeri sadece yetmiyor. E, altında çalışan kişilerin İngilizce bilirken kendisini İngilizce bilmemesini eziklik olarak yaşayan üst düzey yöneticilerimiz. E,
Çok var değil mi öyle? C E O'lar falan. <laughs>
çok fazla var ama şöyle bir şey, şimdiye kadar İngilizce ihtiyacı olmamış. Yani e, çok başarılı bir iş kadını ya da iş adamı ama son dakika bir e, in, yabancı bir evlilik yapabiliyor şirketi. Ya da e, çalışanlar yabancılaşabiliyor. Ya da iş yaptığı kişiler yabancı evlilikler yapabiliyor. Dolayısıyla artık İngilizce bilmesi gerekiyor. Ve bu kişiler için tabii e, aslında hayatında bütün çok güzel eğitimler almışlar. Çok güzel yerlere gelmişler ama İngilizce hakimiyetleri yok. O zaman bizimle buluşuyorlar. Çünkü biz e, bir dershane değiliz. Özel bir kişiye özel dil danışmanlığı veren, her kişi için ayrı bir projeye yaratan, her öğrenciyi bir proje olarak gören ve ihtiyaçlarına geleceği noktayı e, doğru tespit edip e, kararlı bir şekilde yürüyen bir eğitim programı çizmeye çalışıyor.
Yani e, kolaylık sağlıyorsunuz siz. Birebir değil mi? Zaten bir iş hayatı var burada eğitim alanların veya hani e, yurt dışında bulunmuş ama İngilizceleri çok iyi değil. Konuşamıyorlar ama anlıyorlar.
Aynen.
Onlara bir destek, e, profesyonel, hani butik değil mi? Butik bir şekilde eğitim veriliyor.
Yani çok keyifli çalışmalar yapıyoruz çünkü
Nasıl yapıyorsunuz? Biraz çalışmalardan bahsedelim mi?
yani mesela sizin programınızda çok ilintili olarak anlatabilirim. Ee, bir evlilik yapılmış, ee, bayan eş yurt dışında, İngiltere'de yaşıyor.
Ee, eş adayı, eş kendi eşi Türkiye'de bütün hayatını idame ettirmiş ama artık eşinin yanına gitmek istiyor. Tabii ki olaya bir vize işi giriyor. Oraya gittiğinde bir çalışma yükü giriyor ama İngilizcesi yok. Bizim için bir proje bu. Kişi geliyor. İhtiyacın ne? İngiltere'ye gidip önce vize alabilmek, çünkü İngiltere vize öncesi evlilikten dolayı yurt dışına gidiliyorsa mutlaka bir sınavı var. Onu geçmeden vize başvurusu yapamıyorsunuz. Öncelikle ilk hedefine sınavı geçmek. Sınavı geçtikten sonra hedefine İngiltere'ye gidecek, eşi orada bir aile reisi konumunda, yabancı bir ülkede de olsa. Dolayısıyla aile reisliğine uygun olarak çalışması gerekiyor. E, zaman o ülkeye adapte olması gerekiyor. Bunun için dil gerekiyor. İki aşamalı bir projedir bu bizim için. Önce sınava geçiririz, sonra vizeye başvuruda vize danışmanlığını yaparız. Bunun için her şeyi hazırlarız. Daha sonra da oraya gittiğinde bir an önce iş bulabilecek kadar İngilizceye hakim olmasını sağlarız. Dolayısıyla gramer kuralları öğretmeyiz.
Böyle
Sınava geçecek şeyleri öğretmeyiz.
konuşma.
Bir iş hayatında neler konuşulursa onun özel skriptleri çıkar ve tamamen onlar üzerine çalışılır gibi.
Peki e, tamam, e, her şey güzel. E, o kişi gidecek. Hani dedik ya e, özellikle hani yurt dışında kalması gerekiyor ve e, İngiltere'nin uyguladığı bir e, sınav var. Şimdi o sınavdan geçmek için şimdi ona biraz yönelmek istiyorum. Çünkü çok fazla var aslında böyle örnek, değil mi?
Sınavı geçmeden vizeye başvurulamıyor. Önce sınavı.
Ne kadar önce gelmesi gerekecek size ve nasıl bir eğitim programından geçecek?
Şimdi bunun için aşağı yukarı hani bizim sıfır diye adlandırdığımız ya da bir şeyler biliyorum ama konuşamıyorum, bir şeyler biliyorum ama uygulayamıyorum dediği noktada ise kişinin e, biz bu projede öğrencimize bir aylık bir ders verdik. Bir ayda yoğunlaştırılmış bir ders verdik. Her gün geldi.
Her gün kaç saat?
E, her gün iki saat geldi. Bir gün izin verdik. Haftanın altı günü iki, iki saat geldi. Ama şunun altını çizmek istiyorum. Eğitim işi, dil işi biraz kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Ne kadar farkındalığa sahip, ne kadar istiyor ve buna bizim buradaki iki saatlik eğitimimize iki saatte evde destek verebiliyor mu diye sınıflandırmamız lazım.
Bir de yetenek de giriyor işin içine, değil mi Çiler Hanım?
Sınav işinde çok yetenek girmiyor.
Konuşmada falan, algılama.
Konuşmada giriyor. Yani duyma ve konuşma aynı zamanda yetenek, yani bizim yeterliliğimizle ilgili olduğu için evet o noktada evet, ama ezberleyeceksin, boşluk dolduracaksın, bir şey yazacaksın. Hani sınavla ilgili çok yeteneğe ihtiyacımız yok ama çalışmaya ihtiyacımız var. Yani self study yapabiliyor olmamız gerekiyor. Ama bir ay yeterli bir süre çünkü e, İngiltere konsolosu çok high level dediğimiz yüksek bir level istemiyor. Aslında pre-intermediate level'ın Türkçesi hani ortanın önü, orta öncesi gibi bir level yeterliliği istiyor. Bunun için bir ay yeterli.
Bir ay yeterli. Çok güzel. E, peki e, grup çalışmalarımız da var değil mi?
Evet, evet.
Onlar nasıl işler? Nasıl ilerler?
Şimdi şöyle söyleyeyim, grupta da aslında kendi çizgimizden çıkmıyoruz. Grup da bizim bir projemiz. Dolayısıyla farklı kişileri ya da farklı hedefleri olan kişilere bir grup yapmıyoruz.
Genelde kurumsal çalışmalarımız oluyor. Yani bir kurumda çalışıyor, aynı departmanda çalışıyor, yeri belli, hedefi belli, ihtiyacı belli. Onları üç dört kişilik maksimum gruplar yapabiliyoruz. Çok keyifli oluyor. Çünkü hedefler aynı, aşağı yukarı backgroundlar aynı, yapılan iş aynı, gelinmek istenen nokta aynı olduğu sürece grup derslerimizde de çok keyifli ve başarılı sonuçlar alabiliyoruz.
Peki tabii siz de ders veren kişilerdensiniz, hocalardan.
Evet, evet, ben de biriyim ve çok keyif alıyoruz.
Sizin böyle bir değişik hani ders verme tarzınız var mıdır diğer hocalardan farklı olarak? Ben biraz bildiğim için soruyorum.
Şimdi şöyle, ben e, dışarıda hem de yönetici yönetici konumundayım. Aynı zamanda danışman konumundayım. Çok yumuşağım, çok e, sabırlıyım ama derste çok sert bir öğretmen oluyorum. <laughs> Biraz belli oluyordur belki. Aslında evet, biraz dominant bir öğretmen oluyorum ama inanın hedef konuşturmak olunca biz zorla konuşturuyoruz, zorla konuşturmak zorundayız.
Dominant diyoruz.
Çünkü bu işi zorla yapmazsak kişiler konuşmuyor, konuşmaktan korkuyor, hata yapmaktan korkuyor. Eşittir konuşamıyorlar hayatları boyunca. Ama biz onları zorla konuşturursak, bağıra çağıra konuşturursak bir şekilde o çok e, bizim altın nokta dediğimiz yeri geçebiliyoruz ve konuşmaya başlıyorlar.
Belki de güven getiriyorsunuz onlara.
Aynen öyle. Ee, aslında çok keyif alıyorlar. Ben bazen böyle bağırıp çağırıyorum derste. Onlar da açılıyorlar ama yani laf işiteceğime hata yapayım diyorlar ve çok daha rahat oluyor.
Buna örnek hani birebir izleyicilerimiz de belki bilmez. Ben örneğim yani çok iyi bir üniversiteden hani mezunum. Hani bölüm hiç önemli değil biliyorsunuz, departman, ama yoğun bir hazırlık sürecini geç altı sene tabii bir buçuk sene hatta yani o upper seviyesine gelene kadar.
Evet. Bir sene. Hmm. İnanılmaz bir süre bu aslında.
Ama e, iyi konuşmanıza rağmen yeri geliyor e, unutuyorsunuz çünkü her gün Türkçe konuşuyoruz. Ama mesela Türkiye'de zorlanıyorum.
Aynen.
Es, yani son iki senedir daha da köreldim ama mesela yurt dışında bambaşka. Niye öyle? Onun da örnekleri var aslında değil mi?
Zorunda kalmakla ilgili bir şey.
Evet.
Biz onu burada uyguluyoruz. Eğer zorunda kalmazsanız konuşmuyorsunuz. Konuşmayınca da konuşamıyorsunuz. Çok basit bir döngü. Yani biz burada ana dil yöntemi denilen bir sistem uyguluyoruz. Ee, biz kendi dilimizi kurallarla öğrenmedik. Ezberlerle öğrenmedik. Ekleri ekleyerek öğrenmedik. Duyarak duyduklarımızı yanlış yanlış önüne arkasına koya koya Ee, önce iki kelimelik cümleler, sonra üç kelimelik cümleler, sonra dört kelimelik cümleler yapmaya başladık ama kuralsız. Biz bunu burada uygulamaya çalışıyoruz. Yani sadece duyun, duyduğunu konuş, doğru olması önemli değil, kurallı olması önemli değil. O zamanla beyin seni zaten düzeltecek.
Keyifli. Dil öğrenmek çok keyifli.
Ben de katılıyorum. Yabancı, yani neticede kendi kültürünüz dışında farklı bir kültürle etkileşim içine giriyorsunuz. Evet, çok güzel bir şey. Peki son olarak toparlarsak sizin başka bir belirteceğiniz böyle önemli bir nokta var mıdır? Mesela neyin altını çizmek istersiniz böyle kısa bir şekilde izleyiciler için?
Şimdi ben bir eğitimci olarak o kadar çok altını çizeceğim şey var ki. Ama şunu söylemek istiyorum.
Süre yetmez.
Evet, şunu söylemek istiyorum. Ee, İngilizce için konuşuyorum. Dünyanın en kolay dili. İlk önce buna inanmaları gerek. Onun dışında eğer İngilizce konuşmak istiyorsanız İngilizce konuşmanız gerekiyor. Ve hata yapmanız gerekiyor. Hata yapmaktan korkmamak gerekiyor. Ee, İngilizcenin çok kolay bir dil olduğunu öğrenmek gerekiyor. E, mutlaka İngilizce dinlemek gerekiyor. İngilizce yaşamak gerekiyor ve e, dershane yapılarından ziyade kendi ihtiyaçlarını tamamlayabileceği sistemlere bireysel eğitimlerle biraz destek alınca da bu iş çok kolay çözülüyor.
Çok güzel açıkladınız. Bunun üstüne de herhalde bilgiler alınmıştır değil mi? Gerekli seçilmiştir arasından. Teşekkür ediyorum. Böyle güzel bilgiler, çok önemli bilgiler açısından izleyicilerimizi de aydınlattınız, beni de aydınlattınız.
Benim için, benim için de çok keyifliydi. Ben sonsuza kadar konuşabiliyorum öğretmen olduğum için zaten.
Hiç kesmek istemiyorum ama bizim sohbetimiz bu sefer kayıt dışı devam etsin diyorum. Başarılarınızın devamını dilerim. Evet sevgili seyirciler, lütfen e, bu köşede e, önemli olan bilgileri lütfen e, alın. E, size tabii ki e, dille ilgili kimse yardımcı olamaz. Siz kendinize ancak yardımcı olursunuz. Kendinize de yatırım yapmayı unutmayın diyoruz. Şimdi devam edelim.